Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Nahl Suresi yüz üçüncü ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Ve lekad hemle hem gat ikisi bir tekit ifadesi. Türkçe'ye çevirirken daha çok andolsun, celalim hakkı için, şanım hakkı için gibi çevrilmekte. Ne'lemu muhakkak, ne'lemu biz biliriz. Yani andolsun biz biliriz. Ennehum onların dığını, bu enne dığını anlamını katıyor. Yekulune dediklerini biliriz. İnneme ancak yuallimuhu ona beşer, bir insanın öğretiyor dedi, ona bir insan öğretiyor diye söylediklerini biz muhakkak biliriz. Lisanu dil demek. Ellezi dı di anlamında. Lisanullezi yulhidune onların atıfta bulundukları, kastettikleri, ileyhi kendisini kastettikleri kişi e'cemiyyun bir yabancı, acem ve haze ve bu lisanun dil Arabiyyun bu Arapça, mubin, apaçık bir Arapça dilidir. And indeed, bu indeed Arapçada lekatın karşılığı olarak çevriliyor. Türkçe'ye çevirirken andolsun gibi çevirebiliriz. Hakikatte, gerçekte anlamda we know, biliriz. We know that. Dığını biliriz. Burada da dığını anlamında that katıyor. Şu that. Bu İngilizce'de olmasa da olur aslında. Yani that'i hiç kullanmasak da olabilir. We know they diyerek devam edebiliriz. They, polytheist, birden çok Tanrı'ya inanan müşriklerin and pagans, bu da putperestlerin say, söylediklerini biliyoruz. It is only a human being, sadece bir insanoğlu who teaches him, yani kendisine öğretenin bir insanoğlu olduğunu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ancak bir insanın öğrettiğine dair söylediklerini biliriz. Öğretiyor diye söylediklerini. The tongue of the man, dili. The tongue of the man, adamın dili they refer to, onların kastettikleri, referans gösterdikleri is foreign, yabancıdır. While this, bu, the Quran, bu Kur'an is a clear Arabic tongue. Bu apaçık bir Arapça dilidir. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin okudukları ayetler hakkında atılan iftiralardan biri de bunu kendisine birinin öğrettiğine dair bir iftiraydı. Burada buna bir cevap verilmekte ve deniliyor ki o sizin bahsettiğiniz, referans gösterdiğiniz, öğretiyor diye bahsettiğiniz kişinin dili yabancı. Oysa bu Arapçadır ki zaten orada da onlar öyle bir akıl tutulması yaşıyorlar ki Peygamber Efendimiz'e işte İranlı biri ki onun da ismi var. Şu an bilmiyorum o ismi. O öğretiyor diye iftira ediyorlar. Allahu Teala da sizin öğretiyor dediğiniz kimsenin dili yabancıdır. Ki zaten Peygamber Efendimiz o dili zaten bilmiyor. Bilmediği halde nasıl öğrenecek gibi. Ki bu Kur'an Arapça bir dildir. Yani sizden biri, sizin içinizden biri bunu okuyor şeklinde Rabbimiz cevap veriyor. İnne şüphesiz ellezine amen la yu'minune inkar edenler bi ayatillahi Allah'ın ayetlerini inkar edenleri la yehdihumullahu Allah hidayete erdirmeyecektir. Ve lehum ve onlar için azabun elim. Onlar için elimli bir azap vardır. Verily those who believe not, günlük İngilizce'de don't believe şeklinde geçer burası. Yani who don't believe in the ayet, ayetlere. Bu ayetler proofs, delil, evidences yine delil, hüccet, verses, satırlar, lessons, dersler, signs, işaretler, revelations, vahiyler. Bunların her biri ayet yerine kullanılan kelimeler ancak ayetin yerini tutmuyor. O Allah, Allah'ın ayetlerini inkar edenler, yani Allah'ın ayetlerine inanmayanları Allah will not guide them, onları erdirmeyecektir. And theirs ve onlar için will be a painful torment ve onlar için elimli bir azap olacaktır. Burada ölçü kişinin inanıp inanmaması. Yani bu durumda daha önceki derslerimizde geçen, yani bir insanın yaptığının iyilik kabul edilmesi, onun sevap kabul edilmesi Allah nezdinde onun iman etmesiyle alakalıdır. Bunun haricinde dünyanın dört bir yanında insanlar birbirlerine bir takım iyiliklerde bulunuyorlar. Tabii bu yaptıkları iyilik neyle alakalı? Yani Allah rızası için yapıyorlarsa o zaman Allah'a ve ayetlerine inanıyor olmaları lazım. İnanmıyorlarsa Zaten ayet Allah'tan bir şey beklemeleri de doğru değil. Bu ahlaki değil demiştik. Çünkü inanmadığınız birinden nasıl bir sevap bekliyorsunuz? Ki o insanlar aslında böyle bir beklenti içerisinde değilken bir takım insanlar onlar adına ya işte adam çok iyi, bu da mı cehenneme gidecek falan gibi belki onlar adına konuşabiliyor. Onun da bir tutulur dalı yok aslında. O zaman Allah'a Allah'ın ayetlerine inanmayanları Allah doğru yola erdirmeyecektir. Ve onlar için elimli bir azap vardır ki bu azap cehennemdir. İnneme ancak yefteril kezibe uyduranlar, yani ellezine la yu'minune inkar edenler bi ayatillahi, yani uyduran kimseler, yalan uyduran kimseler ancak Allah'ın ayetlerine inanmayan kimselerdir. Ve ulaike işte o kimseler humul kazibun, o kimseler yalancı kimseler. It is only those who believe, who believe not in the ayet. Yani Allah'ın ayetlerine inanmayanlar, proofs, deliller, evidences, hüccetler, verses, satırlar, lessons, dersler, signs, işaretler, revelations, vahiyler, et cetera. O Allah, who fabricate falsehood. Onlar e, yalan uyduran kimselerdir. Burada tam tersi söylemiştik. Yalan uyduran kimseler inanmayanlardır gibi. Burada inneme yefteril kezibe. İnkar edenler Allah'ın ayetlerini Allah'ın ayetlerine inanmayanlar ancak yalan uydururlar şeklinde. O şekilde çevirmemiz gerekiyor. İngilizce bu şekilde çevrilmiş. Yani ancak Allah'ın ayetlerine inanmayan kimseler yalan uyduran kimselerdir. And it is they, o kimseler, who are liars. Yalancı olan kimseler de o kimselerdir. Men kefera billah. Allah'ı inkar eden kimse ya da her kim inkar ederse min ba'di imanihi, imanından sonra her kim Allah'ı inkar ederse ille an en şey, ille ancak men an en ukrihe, bir zorluğa tabi tutulmadan, buna zorlanmadan ve kalbuhu ve kalbi mutmainnun bil imani ve kalbi imanla mütmain olan, kalbi imanla mutlu, huzur bulan kimse haricinde. Yani bir şeye zorlanıp ve zorlandığı halde belki görünüşte inanmıyormuş gibi görünüyor ama içte kalbi iman eden kimse haricinde. Velakin ancak men şeraha açan bil kufri küfre açan sadran kalbini ve aleyhim o kimselere gadabun bir gazap vardır Allah'tan minallahi Allah'tan ve lehum ve onlar için azabun azap azim. Onlar için büyük bir azap vardır. Yukarıda azabun elim diye geçmişti şurada. Burada ise azabun azim ve her ikisi aslında bir sıfat tamlaması ve sıfatlarda gördüğümüz gibi ismi takip eden bir özellik söz konusu. Mesela burası un diye bitiyor. Azabun, burası azimun diye bitiyor. Eğer burası azaben olsaydı burası da azime şeklinde biterdi. Burası azabin olsaydı burası da azimin şeklinde biterdi. Evet. Whoever disbelieved, whoever disbelieved in Allah. Her kim Allah'a inkar ederse after his belief, iman ettikten sonra except him hariç who is forced thereto zorlanan, buna zorlanan hariç and whose heart is, is at rest with faith ve kalbi imanla mütmain olan, bu rest ifadesi aslında dinlenmek demektir. Kalbi imanla huzur bulan şeklinde çevirebiliriz. Whose heart is at rest with faith, kalbi imanla huzur bulan kimse dışında, but such as open their breast to disbelief, yani sudurlarını, göğüslerini imansızlığa, inançsızlığa açan kimseler, on them, onlar için is wrath from Allah, Allah'tan bir gazap vardır. And theirs will be a great torment, ve onlarınkisi büyük bir azap olacaktır. Zelike bu bi ennehum. Bi buradaki anlamda dolayı demektir. Bi enne yukarıda dığı dığı demiştik. Bi ennehum onların masından dolayı. Bi ennehum mustahabbul hayate dünya bu onların dünya hayatını sevmelerinden alel ahireti ahirete karşı yani dünya hayatını ahirete karşı tercih etmelerinden ve ennallâhe yine Allah'ın la yehdil kavmel kafirin. Bu da yine burada da aslında şu şekilde bi ennallâhe diye düşünebiliriz. Allah'ın kafir eden, inkar eden, kafir olan bir kavmi hidayete erdirmemesinden dolayı. That is because, bu masından dolayı, they loved, sevmesinden, and prefer, ve tercih etmesinden, the life of this world, bu dünya hayatını, over that of the hereafter, ahiret hayatına tercih etmelerindendir. And Allah guides not the people. Günlük İngilizce'de şu şekilde doesn't guide şeklinde geçer. Doesn't guide not the people who disbelieve. Yani Allah inkar eden bir kavmi doğru yola erdirmez. Burada mesela bi enne şeklinde yorumlamayıp direkt birinci kısmı bölmüş. Bu onların dünya hayatını ahirete tercih etmelerindendir deyip bırakmış ve devamında yeni bir cümle açmış. Ama orijinalde yani aslında bir enne, yani Allah'ın inkar eden bir kavmi hidayete erdirmemesindendir. Dolayısıyla kişi imanı tattıktan sonra inkar etmişse ve bu konuda herhangi bir zorlanma yoksa kendisine, buna rağmen inkar ediyorsa bunun tek derdi dünya hayatını ahirete tercih etmesidir. Ki Allah muhafaza bu noktada insanın dikkat etmesi lazım. Yani Allah'la ilgili bir mevzu varsa Allah'ın kitabı, Kur'an'ı, peygamberi ve Allah'ın dinini yaşamak için gayret, gayret gösteren insanlar varsa müminlerin, Müslümanların o yerde tavır alması lazım. Bugün Müslümanlarla ilgili bir takım şeyler söylenildiğinde söyleyen kimselerin kim olduğuna, yani onlar gerçekten dini mi yaşamak istiyorlar yoksa bir karalama kampanyası mı başlatıyorlar? Buna çok dikkat etmek lazım. Orada Müslümanların tercihini her zaman Müslümanlardan yana kullanması lazım. Onlarla beraber olması lazım. Ki belki oradan tutunup Allah bizi daha güzel aşamalara iletebilir. Yoksa Allah korusun oradaki tavırımızdan dolayı sıkıntıya düşebiliriz. Ulaike, işte onlar, ellezine an en tebeallahu. O zaman ellezineyi dı di diyerek çevireceğiz. Tebeallahu, Allah'ın mühürlediği, ala kulubihim, kalplerini mühürlediği ve sem'ihim ve işitmelerini ve ebsarihim aynı zamanda gözlerini mühürlediği kimselerdir. Ve ulaike humul gafilun. İşte onlar gafil kimseler. Bu kimseler gafil kimselerdir. They are, they are those, onlar, upon whose hearts. Buradaki upon üzerine demek. Whose hearts, kalpleri üzerine, hearing duymaları, kulakları, and sight görmeleri üzerine eyes, göz, gözleri Allah has set a seal. Yani Allah'ın bir mühür vurduğu kimselerdir. And they are the heedless. Aynı zamanda bu kimseler gafil olan kimselerdir. La cerame, şüphesiz ennehum fil ahireti, onlar ahirette humul hasirun, ahirette de onlar kaybeden kimseler olacaktır. No doubt, şüphe yok ki in the hereafter, ahirette they will be the losers. Onlar kaybeden kimseler olacaktır. Sümme sonra inne rabbeke, muhakkak senin Rabbin lillezine haceru, hicret edenler için min ba'di ma futinu, yani kendilerine zulüm edildikten sonra ya da bir takım imtihanlara tutulduktan sonra hicret edilen kimseler için sümme cehedu, sonra cihat eden, gayret gösteren ve saberu ve sabreden kimseler için yeniden inne rabbeke diyor. Senin Rabbin min ba'dihe, bundan sonra lagafurur rahim. Bundan sonra senin Rabbin bağışlaması bol olan Rahim, aynı zamanda da merhameti olandır. Then verily your Lord for those who emigrated, senin Rabbin emigrated göç eden, yani hicret eden, after they had been put to trials, yani kendileri imtihanlara tutulduktan sonra, and thereafter strove, bunun ardından gayret gösteren, cihat eden, strove hard and fought for the cause of Allah, yani Allah'ın yolunda savaşan, bu cehedu ifadesini sıkı çalışan ve savaşan, Allah yolunda savaşan, parantez içerisinde Allah yolunda diyerek yorumlamış. And were patient verily, ve sabırlı olan kimseler için verily your Lord, doğrusu senin Rabbin, afterwards, bundan sonra oft is oft forgiving, bu gafur ifadesi İngilizce'de oft forgiving diye çevriliyor. Most merciful, aynı zamanda çok merhamet edendir. Tabi burada kişi dinini yaşayamıyorsa bir toplulukta, bir mekanda, bir yerde, o zaman ona oradan göç etmek düşer. Bu dinin yaşanması noktası kişi akıl baliğ olduktan sonra, yani kendisi kendisine dini görevlerin, sorumlulukların ne olduğunu bildiği, bunun bildirildiği andan itibaren Allah'a karşı bir takım sorumlulukları vardır. Zaten dinin kendisi de budur. Temelde Allah'a karşı sorumluluklar. Zaten kişi Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirdiği vakit bu kendisi ve topluma karşı olan sorumluluklar da direkt olarak yerine gelmektedir. Bu noktada kişi Allah'a ibadet edemiyor ise, bunun önünde bir takım engeller var ise o zaman o mekanı değiştirmelidir. Yani küçük mekanlar ne olabilir? Mesela çalışma yeri olabilir, bir okul olabilir ve orada ibadetine engel bir takım şeyler var ise o zaman iş yerini değiştirebilir. Ardından okul ise okulunu değiştirebilir. Belki mahallesini değiştirebilir. Buna engel arkadaşlar varsa arkadaşlardan uzak durabilir. Çünkü Allah'ın emirleri her şeyden önce gelir. Bunu iyi bilmemiz lazım. Bunları yapamıyorsa oradan göç etmesi gerekmektedir. Peki büyük anlamda göç nedir? Bir memleketten bir başka memlekete göç etmek gerekmektedir. Yaşanılmıyorsa diyeyim. Kişinin en büyük mücadelesi de biliyoruz ki kendisiyle olan mücadelesi. Ki kendisinde bir takım yanlışlar varsa, ki hepimizde bir takım yanlışlar var, bu yanlışları düzeltmek için gayret göstermemiz lazım. Rabbim hepimizi en temelde bu yanlışlardan korusun. Bunlarla mücadele edebilmeyi bizlere nasip etsin. Aynı zamanda çevremizdeki olan eşimizin, dostumuzun hatalarını, hatalarıyla yüzleşmesini, hatalarından kurtulmalarını Rabbim nasip etsin. Ki böyle kimseler için Allahu Teala nedir? Bağışlaması bol olan ve merhamet sahibi olandır. Tabii bu ayet kim için inmiştir? Kimin şahsına gönderilmiştir? Onunla ilgili de tefsirlere bakmakta fayda vardır. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.